Kaptandan başlıyoruz peki.
Yine benden başlıyor.
O gün hocamı kıramam. Buyurun Mehmet Hocam.
Peki. Ee, oyun olarak evet. Maç öncesi sen üç bir demiştin, ben kazanır demiştik. İkimiz de taca çıktık değil mi?
Doğru.
Ama kazanma adına şanslar yakaladı mı? Milli takımımız yakaladı. Penaltı kaçırdı mı? Kaçtı. kaçtı. E, futbolun doğasında olan şeyler bugün çok lehimize olmadı açıkçası. E, Hakan'ın çıkması bence önemli bir etken. Özellikle oyun kontrolü ve rakip ceza sahasında oynama adına, üretim adına Hakan'ın ne kadar önemli bir orta saha oyuncusu olduğunu herhalde bugün insanlar bir kez daha görmüşlerdir. Onu söyleyeyim, söyleyeyim. Çünkü Orkun'la ikisinin arasındaki o bağlantı ve pas trafiği hakikaten e, çok ön plana çıkıyor. Rakibin e, hızlı hücumlarıyla pozisyon bulabileceğini söylemiştik. Burada bir iki haricinde çok rakibe de pozisyon vermedik. Buna da çok yetenekli oyuncular da yok, onu da söyleyeyim. Yani biraz daha dengeli, yetenekli, oyun görüşü yüksek ön taraf oyuncusu olsa bizi daha sıkıntıya sokabilirlerdi. Ee, İlker Hoca ne demişti? Kazanamıyorsan kaybetme.
sıfır sıfır biter diye maçın başından bu yana söylüyor zaten İlker Hocam.
Yani bu tür müsabakalar...
Söylüyor söylüyor sıfır sıfır bitirdi maç.
Tersi çıkıyor diye uğraştım biliyorsun yani, ne yapayım?
İlk defa tuttu.
Evet. Ee, genel hatlarıyla onu söyleyebilirim. Kazanamıyorsan kaybetme. Önemli bir şeydir. Ee, on bir puan rakibini en azından yaklaştırmadın. Son maç e, Karadağ olacak. Onu da yenecek gücümüz var. E, oyunun detayını daha sonra konuşuruz deyip pası vereyim.
Peki İzlanda'da Karadağ mağlup etti iki sıfır deplasmanda, bu bilgiyi de verelim e, sevgili seyirciler.
O kaç oldu?
Yedi.
yedi.
E, yedi oldu onlarda. Son maçlar sonrası ben çık, e, lider olarak bitireceğimizi düşünüyorum.
Şans yok. Onların bir şeyi yok.
Onda
Şöyle de bir istatistik var. Hakan Çalhanoğlu dedi Mehmet Hocam. Hakan çıktıktan sonra Hakan'ın farkını daha iyi izledik. Doğru. A Milli Futbol takımıyla doksan beşinci maçına çıktı Hakan Çalhanoğlu. Kimi geride bıraktı? Çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz Tugay Kerimoğlu hocamızı geride bırakarak milli formayla en çok maça çıkan altıncı isim olmuş. Bu istatistik de paylaşıldı.
Tebrik ediyorum.
Sizi dinleyelim, buyurun.
Daha da fazla arttırmasını istiyorum. Rekorlar ne içindir? Kırılmak içindir. Ben doksan dört kere girdim, o doksan beş. Daha da fazlasını hak eden bir oyuncu ki benim evlattır o.
Evet.
Hiç ağzımı da açmam. İyi de olsa kötü de olsa her zaman onun için düşüncelerim hep olumludur. Oyuna dönecek olursak şöyle söyleyeyim. Oyun konusunda Mehmet Hocam'la aynı fikirdeyim. Yapılan her şey, girişimler, baskı, baskıyı yediği dönemlerde doğru çıkmalar, doğru oynamalar, çabuk oyunu, oyun yön değiştirmesiyle beraber iyi oynayan bir milli takım var. Ama işte bazen de bekliyorsun ya, iyi oyunlar yetmiyor dediğinde onu güzelleştiren şeyin gol olduğunu her seferinde anlatıyoruz. Denemediler mi? Denediler çok fazlasıyla. Bazen olmuyor.
kaçırdılar.
Ya girdiği pozisyonlar da var.
Var net pozisyonlar var.
Rakibin de var. Ama yani burada önemli olan kaybetmemek, lider olarak devam etmek. En azından mesaj doğru bir şekilde iletilir. İki, Hani bugün oyun içerisinde evet anlatıyoruz ama benim için en iyi oyuncusu Yunus.
Hı hı.
İlk yarıda, ikinci yarıda. Hem hücuma destek hem defansa yardım konusunda. Biraz hayal kırıklığı yaşadığım Kerem ve Arda. Arda'ya ne kadar e, bu kadar tahammül etmesini ben çözemedim. Değiştirmeniz gerekir. Yani kazanmak istiyorsanız daha güçlü bir karakteri orada deneme şansına sahipsiniz. Çünkü hamleniz de var.
Hakan çıktıktan sonra o kolay olmayabilir diye düşündüm ben.
Oyun oyunun topa hakim olma yönünde evet. Biraz düşüş yaşadığımız bir gerçek var ama fiziksel anlamda da yorgunluk bizim tarafımıza da gözüktüğü de bir gerçek. Ben şunu anlayamadım.
Buyurun.
Bizim takımın iki tane uzun boylusunun yanına bir tane üçüncüsünü kimi sayarsınız? Birincisi Merih, Barış, değil mi?
Ee, Abdülkerim Barış.
Üç. Diğerlerinin boy ortalaması ne kadar? Düşük değil mi? Biz her duran topta ya bir orta atıyoruz ya da hareketli oyunda ortayı seçiyoruz. Neden biz teknik kapasitesi yüksek oyuncularla duran top organizasyonlarını yerden geliştirmiyoruz da rakibin uzun boylu olduğu bölgeye hep uzun top kullanıyoruz?
Çok güzel soru. Yanıtını Montella verir büyük bir ihtimalle.
İnşallah. Yani oynayan, topa hükmeden, teknik kapasitesi yüksek oyuncu sayısı fazla dediğimiz yerde bundan önceki maçlara bak, hep yerden oynadığımız pozisyon üretme anlamında zenginliğinde hep bu oyuncular üzerinden hep bu hep top yerden oynanmış.
Yine çok orta yaptığımız zamanlar da oldu, hiç üretemedik.
Ama tek taraftan oynandı. Bak Yunus tarafından oynandı.
Konuşmuştuk onu.
Evet.
Bu, bu, bütün oyun bugün Yunus tarafından oynandı.
Oyun oradan gelişiyor. Yani ben şöyle ekleyeyim, bitirip İlker Hocama pası atayım. Kötü değil, ben çok beğendim. İştahlı bir oyun var. Diyorum ya, bazen istediklerinizin karşılığını alamazsınız ama bir sonraki maçta kazandığınızda on dört yapıp çok rahat bir şekilde A Ligi'ne geçersiniz.
Bu arada şöyle pas atayım İlker hocama. Opta hemen paylaşmış. Rakip oldukları ilk dokuz maçın diyor sadece biri golsüz eşitlikle bitmişti Türkiye Galler maçları. Ama Uluslar Ligi'nde son iki karşılaşmada sıfır sıfır. Ee, onun e,
Çok önemli bir istatistik, teşekkür ederiz.
İlker hocam yayınlarda devamlı istatistik paylaştığın zaman tebrik ederim İlker hocam e, dediğimi hatırlatmak isterim. Buyurun.
Eyvallah. Yani e zaten oyunun genelinde konuşulacak şeyleri hocalarım söyledi. Ee, bugün de yirmi beş orta yapmışız. Yine çok. Yani yirmi beş orta e, aslında çok bizim başarılı olduğumuz bir şey değil ortalarla oynamak ki o ufak işleri yaptığımız zaman ceza alanının köşelerinde tık, küçük küçük üçgenleri kurduğumuz ve defans arkasına koştuğumuz zaman daha başarılı olan bir takımız. Ortada olmuyor. Zaten çok fazla çoğalamıyoruz. Bir tek Barış var. Barış'ı orta yapıyorsun. Bu da olmuyor zaten. Yani bir yirmi beş orta boşa gitmiş oluyor. Ben ne diyeyim bilmiyorum yani oyun genel anlamlarıyla iyi. Ee, Eleştirilecek çok fazla tarafı yok. Gol atamıyoruz. İş gene dönecek dolaşacak, şuna gelecek. Yani şuna gelecek. Bizim bir tane golcü yetiştirmemiz lazım.
Ya işte Enes giriyor oyuna mesela, Semih niye oynamıyor deyin.
Bizim bir golcü bulmamız lazım abi. Yani
Bu sefer o, o yine baktım yine sosyal medyada doğal olarak geliyor.
ya Semih ile ilgili zaten konuştuk. Yani Semih olacak. Belki ileride çok daha fazla dakika alacak da bu sefer Semih'in
Biraz bence bu konuşmalar çok fazla yapmamak da gerek. Çocuklar üzerinde de
Kapatmak lazım.
üzerine de aşırı baskı geliyor.
ciddi baskı oluyor yani. Çok.
Semih kendine hiç olmayan bir vizyon belki üstlen, misyon üstlenmek zorunda kalıyor falan.
Doğru.
Ya oynamadıysa oynamadı. Yeterli görmüyor demek ki hoca. Bizim orada bir tane oyuncuya ihtiyacımız var arkadaş. Aday da Semih, onu söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle Semih olur ama iki sene sonra mı olur, ne zaman olur? Onu açıkçası çok bilemiyorum. Onun haricinde evet Yunus bence çok başarılı ve iyi bir maç oynadı. Bir golü de hak ediyordu.
O net pozisyonu kaçırmasa.
Yani orada biraz dipleyebilseydi belki olurdu ama takımın yani hakikaten o sağ tarafı müthiş işledi ve hep bütün ataklar neredeyse oradan geldi. Böyle bir maç izledik. Solda Kerem biraz daha fazla içeri girdi. Onun pas ve şut tercihleri e, çok doğru değildi. Penaltıyı kaçırması da belki onun adına biraz moral bozucu olabilir. Ama burada bir Arda gerçeği var. Yani Arda'yı mesela Arda çıkmalıydı oyundan, Barış değil. Barış çıkmayacaktı.
Aynen.
Barış'ın çıkmasına şaşıran sadece
Arda çıkacaktı oradan. Yani orada
Hep, hepimiz
bizler değilizdir tabii de.
Enes giriyorsa Barış çabalıyordu.
neden dedik ya?
Fizik olarak daha iyiydi. Ya Arda şimdi zaten oynamıyor. Zaten fizik olarak sıkıntılı bir oyuncu. Dolayısıyla oynamadığı günler geriye de götürmüş. Ya topu her aldığında üç dört kere dürtmeden bir şey yapmıyor. Yani bir tercihte bulunmuyor. Daha hızlı oynaması lazım.
Çabuk düşünmüyor diyelim hocam.
Daha çabuk düşünmesi lazım.
Evet.
Yani top gelmeden düşünüp yapabilecek yeteneği var o çocuğun. Ama ha bugün böyle çok aldı, yavaş oynadı, geri verdi falan. Ya işin ofansif tarafında çok fazla katkı sağlayamadı.
Orada oynayamayınca burada kol gelgitler olur.
Olmuyor işte yani bunu biz abileri olarak ona söylüyoruz ki çok fazla zorlamasına gerek yok. Yani her maç Arda kendini ispatlamak zorunda değil. Real Madrid'e gitmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Boş olsa oraya almazlar zaten.
Tamam işte hızlı çıkıyoruz, sonra tabii frene basıyor.
Anlatabiliyor muyum? Bir de böyle takımın freni gibi olmuş yani.
Hani topu bek bakıyor sağa sola, bu sefer hız düşüyor diye eleştiriler oluyor. Ee, o gün hocama da şöyle pas atayım.
Evet.
Montella yönetiminde galip gelemediği ilk iç saha maçı. Üç maç vardı, daha önce kazanmıştı.
Evet. Ya aslında tek eksik goldü açıkçası. Yani bütün hocalarım dediklerinin arkasını altına imzayı da atarım. Yani kazanmak için her şeyi yaptılar. Her şeyi yaptılar. Yani oyun açısından herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben. E, baktığımızda fırsatlar yarattık mı? Yarattık. Dirençli takıma karşı bu kadar fırsat yaratabiliriz. Ama hep söylediğimiz bir şey var. Yani özellikle rakip kim olduğunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Tugay Hocam'ın söylediği gibi yani bu kadar çok orta atılmanın bir anlamı da yoktu. Yani hava hakimiyeti iyi olan bir takıma karşı yerden çok daha fazla pozisyon üretebilirdiniz. Daha fazla karşı karşıya kalabilirdiniz veya daha net pozisyonlar üretebilirdiniz ama sürekli orta denediğimizde de yani hepsine vurdular.
Rakip vurdu. E artık hani üç tane attın, beş tane attın, e baktın olmuyor. Altıncısını atmanın bir anlamı yok. Yani oyunu tekrar bir sete çevirebilirsiniz. Yani çok daha
Bir de seksen dokuzda penaltı kaçırıyorsun. Bir de o var şimdi.
E karşı karşıya Yunus kaçırıyor, şey yapıyor. Yani ben oyuncu bakımına, e, performansına baktığımda da herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani e, evet hani Arda iki kere, üç kere topa dokunduktan sonra ancak pas atıyor. Mesela ilk yarıda çok güzel direkt oyunlar vardı. Çok güzel direkt oyunlar vardı. Hani bunu daha fazla eğer ortaya koyabilirsek çok daha iyi, daha çabuk e, rakip kaleye gidebiliriz. Yani katılıyorum, şeye katılıyorum. Montella'nın yaptığı bir yanlışa katılıyorum, e, İlker Hocam'ın dediğine. Yani Barış çıkmaması gerekiyordu. Yani oyundan çıkacak olan Barış değildi. Ama hani bir sakatlığı mı var veya konuşulan içeride onu bilmiyoruz açıkçası. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Ama şu anda bir gerçek var. Yani on bir puandasınız ve kaybetmemeniz gerekiyor.
Ya işin o tarafından baktığın zaman öyle ama bu kadar şut çekip az isabet de olmaması gerekiyor yani.
Yani dokuz puan, dokuz puan, dokuz puan Galler zaten çok belli oldu.
Bunu da söyle.
Maçtan sonraki sevinçleri de çok belliydi. Yani bir puana gelmişlerdi. Ha, bir tane, bir tane, bir iki tane
Galler nasıl bir puana geldi ben de onu anlamadım. Son maç İzlanda ile oynuyor.
son maç.
Bizim bilmediğimiz bir şey mi biliyorlar yani?
Ay belki A ligine çıkmak istemiyordur bilmiyorum. Orada bir daha büyük takımlarla oynayacak.
Evet yani hedefleri farklı mı yani?
Bu arada tabii o gün hocamla İlker hocam sahada olmayınca on gol izleyemiyoruz.
Olabilir. Değil mi?
altı dörttü ya.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bir taraf olumlu, bir taraf olumsuz anlamadım.
Yani ben bunu bundan da bir ima yani bir...
<laughs> Bu taraf olumlu da.
Galler maçı on altı Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Kayseri'de oynandı ve UEFA Uluslar B Ligi'nde grup liderliği açısından önemli bir mücadeleydi. Maç sıfır sıfır sona erdi. Bu da Türkiye'nin gruptaki liderlik mücadelesini son maça taşımasına neden oldu. Alt source, sekiz source. Maçın öncesi. Durum, Türkiye maça on puanla lider olarak, Galler ise sekiz puanla ikinci sırada başladı. Galibiyet, Türkiye'yi grup lideri olarak A Ligi'ne taşırken, beraberlik ya da yenilgi işleri zora sokacaktı. Hedef Türkiye, bu maçtan galip gelerek Uluslar Ligi tarihinde ilk kez A Ligi'ne yükselmeyi hedefliyordu. Maçın genel özeti. İlk yarı, Türkiye maçın ilk bölümünde kontrollü bir oyun sergiledi ancak üretkenlikte eksiklik yaşadı. Topa sahip olma oranında üstünlük sağlansa da hücumdaki yaratıcı çözümler sınırlı kaldı. Hakan Çalhanoğlu'nun rolü. İkinci yarıda Hakan Çalhanoğlu oyuna dahil oldu ve orta saha organizasyonunu toparladı. Ancak sonra otuz dakika on kişi oynayan Türkiye istediği galibiyeti elde edemedi.
Eleştiriler. Teknik yönetim. Teknik direktör Vincenzo Montella'nın hamleleri sorgulandı. Oyunun kritik anlarında daha cesur ve hücum odaklı kararlar alınmadığı belirtildi. Genç oyuncuların enerjisi övülse övülse de özellikle liderlik eksikliği ve forvet hattındaki etkisizlik dikkat çekti. Spor yazarları bu genç kadroyu yönlendirecek bir saha liderine ihtiyaç var yorumunda bulundu. Source. Sonuç ve grup durumu, puan durumu. Türkiye on bir puanla liderliğini korudu, Galler ise dokuz puana yükseldi. Karadağ maçı. Türkiye on dokuz Kasım'da deplasmanda Karadağ ile karşılaşacak. Bu maçta galibiyet veya beraberlik Türkiye'yi grup lideri yaparak A ligine çıkaracak. Ancak yenilgi halinde grup liderliği tehlikeye girecek. Source Source. Bu sonuç A milli takımın gençleşme sürecinde ne kadar ilerleme kaydettiğini ancak stratejik ve liderlik anlamında eksikliklerinin sürdüğünü gösterdi. Montella'nın özellikle Karadağ maçında daha etkili bir planla sahaya çıkması gerektiği vurgulanıyor. Türkiye-Galler maçında hem Kerem Aktürkoğlu hem de Yunus Akgün performanslarıyla öne çıktı. Kerem Aktürkoğlu, hücumdaki etkinliği ve kanat oyunuyla dikkat çekti. Özellikle topsuz alan hareketliliği ve yaratıcı paslarıyla milli takımın ofansif oyununa önemli bir katkı sağladı. Ancak zaman zaman baskı altındayken daha net kararlar vermesi gerektiği belirtildi. Takımın liderlik mücadelesinde kilit bir oyuncu olduğunu bir kez daha kanıtladı. Yunus Akgün sahada enerjik ve çalışkan bir oyun sergiledi. Rakip savunmayı zorlayacak hızlı koşular yaparak etkili oldu. Oyun içinde sık sık arkadaşlarına alan yaratmasıyla dikkat çekti ve teknik direktör Vincenzo Montella'nın oyun planında önemli bir rol oynadı. Ancak bitiricilik konusunda daha fazla katkı sunması gerektiği vurgulandı. on altı Source Source. Bu iki oyuncunun performansı Türkiye'nin oyun kurma ve hücum organizasyonlarında belirleyici oldu. Galler karşısında genel olarak takımın ofansif anlayışı iki kanat oyuncusunun çabalarıyla şekillendi.